Merhaba sevgili seyirciler. Divanhane'de Turhan Kaçar Hoca ile Roma tarihini konuşmaya devam ediyoruz. Ee, Roma'nın Cumhuriyete dönüşümü var. Aslında kısmen e, birinci bölümde temas ettiniz ama e, Roma aslında bir şehir devleti olarak ortaya çıkıyor ve e, kısmen çağdaşı olan bazı Yunan şehirleri arasında da e, demokrasi var o dönemde.
Evet, evet.
Tabii hemen bunu, şunun altını çizelim. Demokrasi deyince bugünkü böyle modern veya çok gelişmiş bir şekilde değil ama
Tabii, tabii, tabii. Ee, şöyle demek lazım. Elit demokrasisi veya elit cumhuriyeti. Yani yoksa bütün yaşayanları kapsayan, yani modern dünya ile bir alakası yok tabii ki. Eski çağ dünyası.
aristokratların tercihinden oluşan bir demokrasi anlayışı diyelim.
Tabii. Kesinlikle, kesinlikle. Çünkü eski, eski çağ dünyası köleliğin olduğu bir dünya. Köleliğin olduğu bir dünyada modern manada demokrasiden veyahut da cumhuriyetten söz etmek elbette doğru değil.
Rahmetli Hasan Celal Güzel yirmi sekiz Şubat döneminde o baskıcı rejimi anlatırken aristokrasi derdi.
Evet.
Aslında eski çağ demokrasi bir anlamda,
Yani aristokrat e, demokrasisi veya aristokrat cumhuriyeti demek.
yani aristokrasi diyelim, hem de Hasan Celal Güzel'i burada rahmetle anmış olalım.
Evet. Allah rahmet eylesin.
Yakın tarihimizde de yaşadığımız dönemle de bir bağ kurarak.
Allah rahmet eylesin. Evet.
Şimdi birinci bölümde Roma'nın bir krallık olarak ortaya çıktığını ve cumhuriyete dönüştüğünü söylediniz. Aslında kısmen de ifade ettiğimiz gibi bazı Yunan kentlerinde de kısmi demokrasi vardı. Neden Roma Cumhuriyete dönüştü diğer Yunan şehirleri bu dönüşümü yapamadılar?
Şimdi e, Roma biraz önce de sizin de ifade ettiğiniz gibi bir krallık olarak örgütlendi. İlk krallık, krallık olarak biliyoruz biz. Ancak bu da tabii efsanevi bir şey. Yani e, Roma krallık dönemine ait elimizde, yani o dönemden gelmiş yazılı bir şey yok. Roma yazılı kaynakları çok daha sonra ortaya çıkıyor. Ama krallıktan altıncı yüzyılın sonunda krallıktan cumhuriyete geçiş süreci var. Ee, burada aristokrasi içerisindeki rekabet söz konusu. Aristokrasi içerisinde ön plana çıkan e, bir aile e, krallığı kendi tekelinde ve bunu mutlak monarşiye dönüştürme eğiliminde olduğu için aristokratlar <clears throat> e, birleşip kralı kovuyorlar. Tabii kralın kovuluşunun gerisinde çok ilginç e, bir hikaye de, bir kadın hikayesi de var.
Nedir o?
Lucretia diye bir kadın kralın oğlu tarafından tecavüze uğruyor. Kadın intihar ediyor. Bu kadının aristokrat, aristokrat bir e, aileye mensup Lucretia. Kardeşi Brutus, bu yalnız şey Brutus'la karıştırılmasın. E, Sezar'ın Sezar'ın Brutus'uyla karıştırılmasın.
Sezar'ın Brutus'u değil.
İki farklı Brutus. Bu Brutus e, aristokratları örgütleyerek e, kral kraliyetin yol açtığı bu tacizi, tecavüzü e, bir anlamda cezalandırıyor ve kral monarşiyi Roma'dan kovuyorlar. Bunun tarihi beş yüz dokuz.
Biri ihanet eden Brutus, diğeri ise ihaneti cezalandıran Brutus.
Evet. Evet, aynen öyle. Ee, bu cumhuriyete geçiş tabii birden olmuyor. Yani bu yavaş yavaş e, oluyor. Cumhuriyet deyince de tabii şunu anlama, anlamamalıyız. Yani Roma Cumhuriyeti herkesin cumhuriyeti değil ya da Roma topraklarında yaşayan herkesin cumhuriyeti değil. Roma Cumhuriyeti daha çok aristokratların cumhuriyeti ve bu aristokratların cumhuriyetine bir tepki olarak zaten Roma tarihçiliğinde önemli bir çalışma konusu vardır. Sınıf çatışmaları. Yani bir, hemen e, Cumhuriyet'in kuruluşunu takip eden yıllarda Roma'daki halk e, tabakası aristokratlara karşı ayaklanıyor. Yani Cumhuriyete isyan ediyorlar. Çünkü e, aristokrasi bu halk tabakasını meşru vatandaşlar olarak kabul etmiyor. Temsilcilerini kabul etmiyor. Bunun üzerine e, pleb dediğimiz, pleb sınıfı dediğimiz sınıf ayaklanıyor ve e, bu ayaklanmalar yaklaşık iki yüz yıl sürüyor. Yani Roma'daki sınıf çatışmalarının iki yüz yıllık bir tarihi vardır. Milattan önce beşinci yüzyılın başlarında, yani dört yüz doksanlardan başlayıp iki yüz seksenlere kadar uzanan bir tarihi vardır sınıf çatışmalarının. Aslında Cumhuriyet bu sınıf çatışmaları sürecinde kristalize oluyor. Yani esas formunu alıyor e, Cumhuriyet.
Peki bu Cumhuriyet'te yönetim tarzı, yönetici nasıl seçiliyor? O önemli.
Evet, e, ilk başlarda sadece aristokratlardan bir yıllığına konsül atanıyor. E, evet, işte aristokrat meclisi.
Seçici bir kurul.
Bu aristokrat meclisinin kökeni nereye dayanıyor? Kökeninin Romulus'un arkadaş çevresine dayandığı söylenir. Yani kurucu babalar, kurucu babalar Romulus'un arkadaş çevresi ilk şey. Tabii Roma'da meclisler var. Yani şeyde de var bu meclisler. Krallık döneminde de var. E, kabile esasına dayalı, e, askeri esaslara dayalı bir takım meclisler var. İşte Comitia e, Tributa, Comitia Curiata, Comitia Centuriata diye bilinen meclisler var. E, dolayısıyla yani bu, bu meclisler yöneticileri seçiyor. Ve bu meclisler sadece aristokratlardan e, oluşuyor.
Kaç yıllığına seçiyorlar?
Bir yıllığına. Her yıl yenileniyor yöneticiler.
Çok zor olmuyor mu yönetme bir karmaşa?
Ee, yani evet, çok zor oluyor, çok sıkıntılı oluyor.
Seçilen bir daha seçilebiliyor mu?
Ee, e, on yıl sonra bir daha seçilebiliyor. Yani e, yani evet, on yıl bir süre sonrasında yeniden seçilebiliyor.
Aslında sağlam bir esası da varmış.
E, ama e, üst üste fiiliyatta yok seçim. Yani üst üste e, seçilme diye bir şey yok ama Cumhuriyet'in sonlarına doğru o da ortaya çıkıyor. Çünkü krizler ortaya çıkıyor. Krizler ortaya çıktıkça, yani siyasi kriz veya ekonomik kriz ortaya çıktıkça ya da içeride kargaşa ortaya çıktıkça Romalılar sorunları çözmek için pratik adamları iş başına getiriyorlar ve bunlara e, bunların görev sürelerini e, ard arda uzatıyorlar. Yeniliyorlar veyahut da daha doğrusu. E, böyle durumlar var. Yani şey değil. E, Cumhuriyet'in e, temel sacaya Roma'da e, yürütmeyi temsil eden konsül, e, yasamayı e, temsil eden halk meclisi e, ve e, bu şeyi e, yasaları onaylayan senato var.
Hmm. Şimdi Polybius adlı ünlü bir tarihçi var. Bu da e, karma demokrasiye bağlıyor Roma yönetimini.
Evet. E, evet. Polybius'un e, şeyi te, tezi Roma'nın başarısını şöyle açıklıyor Polybius. Polybius Roma'da yaşamış, Kartaca savaşlarını görmüş bir adam. Yunan e, kentlerinden Megalopolis'e, yanlış hatırlamıyorsam Megalopolis e, adlı bir e, kente mensup, kentin ileri gelenlerinden, e, yani bir devlet adamı ya da devlet adamı ailesinden gelen birisi, aristokrat bir tarihçi. Merak ediyor. Yani neden Yunanlılar bir imparatorluk, fiili imparatorluk şey değil, isim olarak değil, fiili imparatorluk kuramadılar da Romalılar kurdular. Ve bunu Polybius biraz önce ifade ettiğiniz gibi yürütmenin, yani halk meclisinin, aristokrat meclisinin ve monarşinin karışımı olan bir tanımsız anayasayla, karma anayasa dediği bir şeyle açıklamaya çalışıyor. Yani Romalılar e, bu sınıf çatışmaları sonrasında plepleri kazanıyorlar. Plepler sisteme dahil oluyor. Pleplerin meclisleri Roma'da e, yasaları yap, yasalar pleb meclisinde yapılıyor. Yasalar aristokrat meclisinde onaylanıyor. Yasalar konsüller tarafından uygulamaya konuluyor. Başlangıçta muhtemelen tek konsül var.
E, ve pardon, başlangıçta iki konsül var. E, ve konsüllerin sayısı hiçbir zaman artmıyor aslında. Çok daha sonra yedek konsüller, yani birisi görev süresi içerisinde ölürse e, yerine e, konsül suffectus dedikleri yedek konsüller e, seçiyorlar. E, şey şu, yani bu sistemin sacaya, üçlü sacaya, yani bu sistem monarşiyi temsil eden konsüller, e, aristokrasiyi temsil eden temsil eden senato ve e, demokrasiyi tırnak içerisinde ifade etmek gerekirse yine e, bu yani elit demokrasisini temsil eden halk meclisi olan pleb meclisinin bileşiminden oluşuyor. Bugün e, Amerika'da, Avrupa'nın bazı Avrupa ülkelerinde gördüğümüz, yani şimdi Temsilciler Meclisi var Amerika'da biliyorsunuz. Senato var Amerika'da biliyorsunuz ve başkan var. Bunlar on sekizinci yüzyılda Roma Cumhuriyeti'ne özenerek bu sistemi oluşturuyorlar.
Hmm.
Yani e, tek fark şu: Amerika'da tek başkan var, Romalılarda iki başkan var. Konsül bunlar. Birisi pleb sınıfına mensup, diğeri e, aristokrat sınıf.
Onların üst başkanı, onların üst aralarında anlaşmak zorundalar.
Nasıl? Hayır, üst başkanı yok. Evet, evet, aralarında anlaşmak zorundalar.
Tabi bu pek çok çatışma ve yıpranmayı da beraberinde getiriyor.
Gayet, gayet, gayet doğru.
Bir şey merak ettim Turhan Hocam. Ee, şimdi oylama var.
Evet.
Ee, oylama açık, sayım gizli mi? Oylama açık, sayım açık mı?
Senatoda, senatoda e, yani oylama süreçlerinin açık olduğunu biliyoruz. Yani e, şey yok yani senatoda yapılan. Ama mesela eski, bazı Yunan kentlerinde oylama bir tür e, şey gibi, e, nasıl söyleyeyim, e, işte meclisin ortasına kocaman bir e, şey getiriliyor, e, çömlek getiriliyor ve e, insanlar ya da şeylerini o çömleğin içine yazıp atıyorlar.
Açık oylama, gizli tasdik.
Yani artık <laughs> o, o modern dünyada karşılaştığımız bir durum.
Bizim bizim yakın tarihimizde e, örneğini gördüğümüz bir konu.
Evet, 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 evet.
E, tabii Roma tecrübesi demek aslında büyük bir dünya tecrübesi demek.
Kesinlikle.
Yani geniş bir coğrafya tecrübesi demek ve çok sayıda milleti bir arada barındırma tecrübesi demek.
Kesinlikle.
Ve tabii olarak kendinden sonraki pek çok devleti bir şekilde etkiliyor.
Etkileme.
Yani Osmanlı yönetim sistemini değerlendirirken, tartışırken bile bunun ipuçlarını görüyoruz.
Evet, evet. Tabii.
Zaten Fatih kendisi aynı zamanda Roma İmparatoru olarak isimlendirmesi, kendisini Roma'nın imparator olarak görmesi Fatih Sultan Mehmet'in aslında Roma'ya bakışın da ilginç bir tezahürü.
İmparatoru. Çünkü, çünkü Orta Çağ dünyasında, yani biz yani on beşin yani yeni çağ ne zaman başladı ayrı bir tartışma konusu, bizim meselemiz değil şu anda, ama Orta Çağ dünyasında, dünyasında Roma İmparatorluğu kadar prestij yaratan bir şey yok, isim yok. Bir de Fatih'in aslında kendisini Roma İmparatoru olarak nitelendirilmesinin çok stratejik bir yönü de var.
O da şu. Fatih esas Roma İmparatorluğu'nun kendisi olduğunu söylerken aslında Avrupa'daki e, şeylerin, e, Almanların Kutsal Roma Germen İmparatorluğu'nun e, altındaki meşruiyet zeminini de oymuş oluyor. Ya, yani evet, dolayısıyla yani bu, bu bir anlamda şey, yani e, Kutsal Roma Germen İmparatorluğu'na mesaj.
Truva'yı alarak da bunu yapıyor zaten.
Yani sizin bir meşruiyetiniz yok. Roma buradaydı e, e, ve e, bu imparatorluğun şu andaki imparatoru benim ve e, siz de gayet iyi bilirsiniz. Fatih sadece İslam kültürüne bir hakkın vakıf bir padişah değil, aynı zamanda e, Yunan Latin klasiklerine de e, bir hakkın e, vakıf bir padişahtı.
Tabii.
Yani entelektüel derinliği çok e, yüksek olan bir padişah.
Entelektüel seviyesi çok yüksek. Büyük bir stratejist, büyük bir entelektüel.
Kes, kesinlikle. Yani şeyi e, Fatih'in kendisini Roma İmparatoru olarak nitelemesini e, şey olarak görmemek lazım. Yüzeysel olarak görmemek lazım. Ça- tabii e, hem kuru bir iddia değil, hem çağın kendi çağına politik bir mesaj.
Kuru bir iddia değil. Yani stratejik dehasının da bir görünümü.
Yani yaşadığı tabii yani e, politik bir mesaj, yani Roma İmparatoru olduğu ya, ya da Roma İmparatoru e, olduğunu iddia etmesi.
O ilk bölümde konuştuğumuz Truva meselesine atıf da aslında buradan kaynaklı.
E, tabii ki.
Hani Roma kendisini Truva ile meşrulaştırıyor ya, Fatih de hakimiyetini bununla bir tür
Tabii ki. Evet. E, evet. E, yani
gayrimeşrusunuz diyor yani Alman Roma Germen İmparatorluğu'na kutsal.
e, çünkü İstanbul'da, yani eski çağ dünyasının ya da Orta Çağ, yani Bizantiyon'da veyahut da daha sonraki dönemlerin işte Konstantinopolis'inde, e, yani İstanbul'da e, kurulan imparatorluk da bir Roma İmparatorluğu. Bizans İmparatorluğu değil. Yani Bizans tabiri
Onu konuşacağız. Bizans nereden çıktı, nasıl çıktı, niye çıktı diye.
yani Bizans, Bizans, Bizans şey biraz yani e, Bizans da aslında Batılıların yarattığı bir şey ve kasıtlı bir üretim.
Magazinsel bir yaklaşım ve sözünü ettiğiniz aristokratik bakışın bir yansıması.
Kes, sadece magazinsel değil. E, sadece evet işin o tarafı da var ama sadece magazinsel veyahut da aristokrat bakıştan bakışın da ötesinde Batı'da e, Kutsal Roma Roma İmparatorluğu'nun, Şarlman'ın, yani dokuzuncu yüzyılda Şarlman'ın İmparatorluğu'nun daha hakiki, sahih Roma İmparatoru olduğu, İmparatorluğu olduğu iddiasını temellendirmek için esas Roma İmparatorluğu'nu, yani Doğu Roma'yı e, farklı bir isimle adlandırıyorlar. Greklerin İmparatorluğu diyorlar. E, işte sonradan buna on beşinci yüzyılda, özür dilerim on altıncı yüzyılda Bizans tabiri e, uyduruluyor. Biz buna masum bir şekilde şöyle düşünüyoruz. Ya işte Doğu ile Batı'yı ayırmak için söylediler bunu diyoruz. Ama değil.
E, Batılıların Roma mirasını Doğu'ya bırakmama çabası. Aynı Fatih'in Roma'nın hakiki varisi benim, Kutsal Roma Germen İmparatorları Roma'nın varisi falan değil demesi bir şey. Yani aslında Fatih'in gerçek intikamı o.
<laughs> Tabii on altıncı yüzyıldan sonra bu Bizans ismi ilerleyen bölümlerde konuşacağız ama daha sık kullanılmaya çalışıyor.
Evet.
Bir anlamda Fatih'in Roma'nın Fatihi olduğu tezini de e, bertaraf etme anlayışının belki yansıması.
Tabii. Evet. Evet. Evet.
Şimdi imparatorlukların imparatorluk olmasını sağlayan ve onların kadim gücünü oluşturan coğrafyalar vardır.
Evet.
Akdeniz bu anlamda e, özellikle Amerika'nın keşfine kadar, yani yeni dünya keşiflerine kadar bilinen dünyanın en verimli, en bereketli, en stratejik bölgesi.
Özü.
Ee, özü.
Evet.
Dünya demek Akdeniz.
Evet. Yani bizim e, coğrafyada yaşayanlar açısından en azından. Yani Çinliler böyle düşünmüyordur kuşkusuz. Veyahut da Hintliler böyle düşünmüyordur ama e, e, tabii.
Ama zaten onlar denklem dışılar. Otomatikman yani dünya.
<laughs> Tabii. Ya ama bizim coğrafyamızda gayet haklısınız. Akdeniz e, bizim coğrafyanın, yani içinde Anadolu'yu, e, Doğu Akdeniz'i, yani bugünkü e, Suriye, Lübnan, e, Filistin'i içine alan, Kuzey Afrika'yı içine alan, bütün o Mısır'dan Fas'a kadar olan, tabii tabii Anadolu'yu söyledim zaten.
Anadolu'yu içine alan.
Ondan sonra yukarıda İspanya'dan e, başlayıp e, Fransa'yı, İtalya'yı e, ve modern Yunanistan'ı içine alan, Balkan, e, Ege dünyasını da içine alan devasa bir dünya.
Şu harita zaten şu anda seyircilerimiz haritada bunu ayrıntısıyla görüyorlar bu geniş coğrafyayı.
Evet, evet. Yani Akdeniz devasa bir dünya. Roma,
Akdeniz'i nasıl kontrol ediyor? Nasıl Akdeniz hakimiyetini tesis ediyor?
Roma, Roma, tabii Roma'nın Akdeniz hakimiyeti e, üçüncü yüzyılda başlıyor. Akdeniz'e hakim olma mücadelesi. Aslında üçüncü yüzyılın ortalarına kadar Roma Orta İtalya'da bir kentten öte bir şey değil. üçüncü yüzyılın ortalarına kadar, yani iki yüz altmışlı yıllara kadar. iki yüz altmışlardan e, itibaren yaklaşık yüz yıl, hatta yüz yıldan da biraz uzun, uzunca bir süre Roma e, Akdeniz'i kontrol savaşlarına başlıyor. Bu savaşların en önemli kısmını Kartacalılarla yaptığı savaşlar oluşturuyor. Kartacalılar kim? Merak edebilirsiniz. Kartacalılar dokuzuncu yüzyılda e, kurulduğu söylenilen Kartaca e, kenti, Tunus'ta bugünkü Fenikelilerin, Fenike kentlerinden Tiros'un e, kurduğu bir şey. Koloni kent aslında. Bu kent daha sonra Teritoryal değil ama ticari bir imparatorluğa dönüşüyor. Üsleri olan, yani çeşitli bölgelerde üsleri olan ticari bir imparatorluğa dönüşüyor. Roma bu Kartaca'ya karşı üçüncü yüzyıldan itibaren bir dizi savaşa başlıyor. Ve bu savaşlar ikinci yüzyılın tam ortasında sona eriyor. Kartaca Savaşları. Üç Kartaca Savaşı var. iki yüz altmış dört iki yüz kırk bir, iki yüz on sekiz iki yüz bir ve yüz kırk dokuz yüz kırk altı yıllarında. Bu e, savaşlardan sonra Roma önce Kartaca'yı tasfiye ediyor. Roma tabi arada Akdeniz'de söz sahibi olan başkalarını da tasfiye ediyor. Yani Makedonya Krallığı'nı tasfiye ediyor. İskender'in İskender İmparatorluğu'nun bakiyesi olan bir krallığı da tasfiye ediyor. Ee, Roma nüfuzunu Anadolu'da da hissettirmeye başlıyor. Ee, Anadolu'daki yerel krallıklara karşı nüfuzunu hissettiriyor.
Ona direnecek büyük bir güç yok zaten.
Ee, direnenler çıkıyor tabii ama e, hayır tabii yok, hayır hayır yani
Daha çok ha, büyüklük anlamda yani o savaş makinesine direnebilecek büyüklükte ve organize bir yapı var mı?
e, bir, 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 bir tek şey var. Ee, sizin memleketin de içinde e, bulunduğu, yani bu Orta Karadeniz Krallığı olan Mitridates e, Krallığı var. E, yani Mitridates Krallığı bir dönem Karadeniz halkasının tamamını kontrol ediyor. Çok kısa bir süreliğine e, hemen hemen. E, ama esas itibarıyla yani Samsun, Sinop, Amasya e, ve çevresindeki orduyu da e, tabii ki orduyu da saymalıyız.
Orduyu da sayalım canım.
Yani en azından sizden dolayı orduyu da saymak gerekiyor. E, bu bölgeleri, e, bu bölgeler Mitridates Krallığı'nın kalbi. Yani şey, bu Mitridates Krallığı e, Roma'nın en büyük düşmanlarından altıncı Mitridates vardır. Krallığın son temsilcisi. E, altıncı Mitridates Roma'ya ciddi manada direniyor. Kendisi Anadolu'da bir tür e, Anadolu İmparatorluğu kurmaya çalışıyor tabiri caizse. E, ama başarılı olamıyor. Yani Roma e, nihayetinde Mitridates'i alt ediyor. E, bu tabii şeyden sonra, Kartaca Savaşlarından sonra e, Roma arada şeyleri de tasfiye ediyor. E, diğer Helenistik krallıkları da tasfiye ediyor. Yani e, Selevkusları tasfiye ediyor. Suriye'den ki yani düşünün, Selevkuslar Suriye'den Afganistan'a kadar uzanan e, devasa bir coğrafyayı kontrol ediyorlardı. Ve buradan e, Roma yani e, üçüncü yüzyıldan birinci yüzyılın e, ortalarına kadar e, bütün Akdeniz'e hakim oluyor ve Akdeniz'e Mare Nostrum diyorlar. Bizim deniz.
Turhan Hocam, bu bölümün son dakikalarındayız ama tam bir soru aklıma geldi. Onun cevabıyla isterseniz bölümü bitirelim.
Lütfen buyurun.
Ee, Roma tam bir Akdeniz hakimiyeti kuruyor.
Evet.
Aslında bölgenin tarihine baktığımızda biraz önce siz Karadeniz'i de söylediniz ki Fatih Sultan Mehmet de o Karadeniz hakimiyetini tamamlayan bir isim.
Evet.
Sonra Yavuz Sultan Selim, Kanuni Sultan Süleyman, özellikle Barbaros Hayrettin Paşa derken Akdeniz coğrafyasında Roma'dan sonra en geniş hakimiyeti tesis eden devlet Osmanlı'dır dersek yanılabilir miyiz?
Ee, bunu tabii Osmanlı tarihçilerine sormak lazım. Tam doğru cevabı ben e, şimdi e, yani şöyle e, yani Akdeniz'in kahir ekseriyetine belki Kanuni Sultan, yani Osmanlıların altın çağı mı diyelim artık on altıncı evet evet on altıncı yüzyılda e, Akdeniz'de sesi çıkan ya da borusu öten tabiri caizse en güçlü devletin herhalde Osmanlı Devleti olduğunu söylemek yanlış olmaz.
Yok, haritaya bakarak bir Osmanlı tarihçisi olarak. E, tabii muhteşem yüzyıl. Yani hani Roma'dan sonra e, en geniş bölgesel hakimiyeti tesis eden devlet Osmanlı gibi algılamak.
Evet, evet. Ama tabii şunu da unutmamak lazım. Yani e, daha önceden biz yani Roma'nın devamı, eğer biz tabii Roma'yı e, şeye kadar hani on beşinci yüzyıla kadar getirirsek tabii tabii o, o zaman sıkıntı yok.
bin dört yüz elli üçe kadar.
Yani evet tabii tabii e, o zaman e, şey yok.
Getiriyoruz ama öyle tabii yani.
E, bir, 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 bir dönem tabii Müslümanlar da e, Akdeniz'de etkin oluyorlar biliyorsunuz.
Fatih Roma'nın Fatihi. Ha, Emeviler, Abbasiler döneminde doğru.
Yani Emevilerle birlikte yani e, Emeviler. Sonra Abbasiler yavaş yavaş yüzlerini Akdeniz'den şeye çeviriyorlar. Yani Akdeniz'i bütünüyle ihmal etmiyorlar ama Akdeniz birinci endişeler olmaktan çıkıyor.
Doğru. Yok, bu iyi, özellikle Emeviler döneminde başlayan süreç doğru.
Tabii, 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 tabii.
O zaten Roma hakimiyetini de Akdeniz'deki hakimiyetini en büyük darbeyi indiren Emevi ve Abbasiler, Hazreti Ömer'le başlayan süreç
Emeviler e, yedinci yüzyılda evet, kesinlikle, evet. Tabii, tabii. E, Hazreti Ömer döneminde başlıyor aslında ama esas e, Hazreti Osman zamanında meşhur bir savaş var. E, muhtemelen bilirsiniz. Finike, bugün Finike e, yakınlarında Zatüs Savari, evet, gemi direkleri savaşı.
çok meşhurdur.
Bazen tarihçiler tarafından bu savaş e, şey, Akdeniz'deki veya Doğu Akdeniz'deki diyelim İslam, e, hakim, İslam hakimiyetinin başlangıcı veya Akdeniz'deki Bizans ya da Doğu Roma hakimiyetinin sonu olarak da görülebilir.
Bu bölümü bu değerlendirmenizle nihayete erdirelim. Bir sonraki bölümde Roma nasıl bir süper güçtü, bu süper güçlüğü ne kadar devam etti, bugünkü dünyada karşılığı nedir ve rakibi yok muydu, neden sorularıyla devam edelim. Hoşça kalın sevgili seyirciler.
Çok teşekkür ederim. Sizinle tarih konuşmak gerçekten e, keyif. İnşallah önümüzdeki bölümlerde Roma e, meselesine değinmeye devam edeceğiz.
Estağfurullah, ben teşekkür ederim. Hoşça kalın efendim.